Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. RUSYA'DAN KRİTİK S-400 AÇIKLAMASI. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in partisi Birleşik Rusya'nın yöneticisi Andrei Klimov, Ankara ziyaretinin ardından gazetecilerin sorularını cevapladı. Klimov, S-400'ün tedarikine ilişkin herhangi bir sıkıntı yaşanmadığını belirtti. Rusya Büyükelçiliğinde basın mensuplarıyla bir araya gelen Klimov, ikinci S-400 hava savunma sisteminin sevkiyatı konusunda bu görüşmeler sükunet gerektirir, zaman zaman dedikodu çıkar. Tek bir şey diyebilirim, bence S-400 konusunda herhangi bir sıkıntı yok ifadelerini kullandı. S-400'lerin savunma sistemi olduğuna vurgu yapan Klimov, üçüncü ülkelere karşı yapılan bir şey değildir. Çünkü S-400 savunma sistemidir. Mesela Yunanistan'a Amerika'nın sattığı uçaklar farklıdır. Taarruz silahları o değerlendirmesinde bulundu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.